Evet. Öğlen ezanı okudu arkadaşlar. Diyarbakır'dan böyle güzel güneşli bir havadan herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz, çok şükür. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle mutfağa geçelim. Şöyle patates kızartmıştım. Hamza ile Musti yediler. Ondan sonra ben kahve içmiştim. Şöyle bulaşıklarım var biraz. Mustafa'nın, Hamza'nın beslenme kutularını yıkadım arkadaşlar. Ondan sonra böyle. Ondan sonra dedim videoyu açayım. Böyle bugün çok bir işim yok. Zaten içerileri hepsini makine attım arkadaşlar. Ispanağımı da zaten balkonda çıkarmıştım. Her yer böyle çok toplu, çok temiz. Ondan sonra Mustafa şu an içeride televizyon izliyor, çizgi film izliyor. Ben de şu mutfağı halledeceğim. Ondan sonra Mustafa'yı uyutacağım. Namaz kılıp pazara gideceğim arkadaşlar. Oradan sonra tekrar görüşürüz. Evet, mutfak bitti arkadaşlar. Her yeri tertemiz yaptım. Ee, mutfak dolaplarına sürecektim aslında. Sürmedim çünkü sonradan aklıma geldi. Hamza benden hamsi istemişti. Hamsi de alacağım bu, bu hafta pazardan. Fırınımı da sildim bu arada. Yağlarımı doldurmam lazım. Ee, Selda aradı o ara. iki dakika konuştum onunla. Abla dedi akşam buraya gelin. Belki gidebilirim. Ondan sonra masamı falan hepsini sildim arkadaşlar. Şimdi biraz ıspanağım var dediğim gibi onu çıkaracağım. Yoksa ölecek, iki gün önce almıştım onu. Hamza'ya börek yaparım diye. Kısmet olmadı. Bugün yapacağım ama bugün yine ıspanak alacağım. Çünkü haftalık mutlaka böyle üç bağ falan, yani bir buçuk kiloya falan tekabül ediyor. Mutlaka alıyorum yani. Ya çorbasını yiyor Hamza ya işte böreğini ya da böyle kavurmasını falan çok seviyor. Şimdi ıspanaklarımı yıkayacağım arkadaşlar. Mustafa bu arada böyle mayışmış. Nisa da gitti. Ondan sonra Nisa'nın odasını toplayacağım. Önce ıspanaklar ama. Ispanağı böyle bol bol yıkadım. Tertemiz oldu eminim ama yine de e, sirke bırakmak istiyorum. Ben namaz kılana kadar o biraz sirkede dursun. Mustafa da zaten mayıştı. E, hatta belki uyumuştur bile. Az önce baktım çünkü gözler gidip geliyordu. Ondan sonra bu da böyle heh, şurada dursun. Ondan sonra ben bunu doğrarım arkadaşlar. Evet, ıspanaklar böyle burada bayağı bir süzüldü. Hemen doğradım zaten gittim. Şimdi arkadaşlar ıspanağı alıyorum. Evet arkadaşlar, ıspanaklar böyle bayağı süzüldü. Şimdi onları buraya ya da biraz daha dursun. Ben şu kuru soğanları doğrayacağım. İçine şu peynirlerimi rendeleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra karabiber, pul biberi atıp böreğimi hazırlayacağım. Yine göstereceğim tabii o esnada size.
Arkadaşlar kuru soğan bıraktım. Pul biberi, karabiber. Tuz ilave etmeyi düşünmüyorum. Sanki biraz peynirim tuzlu. Yine tadına bakacağım ama. Şimdi böyle tam bir harmanlayayım. Sanki peynirim az geldi. Şunu da ilave edeyim. Bunu karıştırayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Pazarın bir kısmını e, unuttum. Size çekmeden önce bir kısmını yerleştirdim. Kuru soğan almıştım. Biraz sarımsak almıştım. Çeri domates almıştım. Onları yerleştirdim. Unutmuşum size göstermeyi. Ondan sonra şurada ıspanak aldım arkadaşlar. Şurada iki paket yufka aldım. Ee, bu hafta bayağı tüketeceğim çünkü. Burada yeşilliğim, yeşil soğan, roka, tere falan var. Burada maydanoz var. Patatesim var arkadaşlar. Şu elli lira. Şu. Ondan sonra portakalım var. Ayvam vardı, elmam vardı. Ondan sonra havuçtu, turptu, her şey vardı yani. Birçok şey vardı.
Anneciğim bu.
Ah, cipsi gördü. Ondan sonra şurada da bunu aldım arkadaşlar.
Anne
Balığı hamsi yapıyorum ya hani.
Anne has.
Evet.
Has.
Mısır unu aldım arkadaşlar.
Anne has.
Bir de çıkarabilsem.
Has.
Ah, şu ketçabı aldım.
Kepçe.
Bunun boykot olup olmadığını bilmiyorum. Hmm, onu araştırmadım.
Kepçe.
Ne yalan söyleyeyim.
Kepçe.
King Tom.
Kepçe.
King kraldı sanki.
Kepçe.
Bir de bu ketçabı aldım arkadaşlar işte.
Ana. Ke.
Ondan sonra ha, bir de hamsi. iki kilo. Bir buçuk kilo dedim ya alırım hani gitmeden önce. Gittim, benim hem biraz yağda istedi canım. Hem de Hamza için fırında yapacaktım. En istediğim iki kilo olsun. Belki biraz Emral'a da veririm. Öyle evdeyse tabii Emral'da. Böyle arkadaşlar, şimdi ben bunu soslayacağım. Buna sadece salça ve tuz ekleyeceğim. Onu da göstereceğim size. Annem tamam. Ondan sonra ee, böyle arkadaşlar geliyorum. Şimdi burada arkadaşlar domatesi ben sulandıracağım. Bol domates bırakıyorum. Yani bir yemek kaşığı dolusu. Balığı da tuzladım. Şimdi bir kere de karıştıracağım bunu. Şöyle tek elle çok böyle becerikli değilim yani. Şimdi arkadaşlar buraya bir yemek kaşığı dolusu salça bıraktım. Üzerine de su ekledim. Ne kadar su ekledim? Yani kıvamı sizin salçanızla da alakalı aslında. Benim mesela salçam çok koyu. Ee, biraz fazla su ekledim. Şu kadar. Heh, şöyle. Şu kıvamda. Hatta balıklarınızı yeni yıkamışsanız hiç tamam. Hiç sulandırmaya bile gerek yok yani. Ben bazen öyle de yapıyorum. Ama bugün vakit bayağı erken olduğu için şey yapmayacağım yani. Biraz sulandırdım. Şimdi böyle Ondan sonra hepsini karıştırıyorum. Bismillah. Buna kişniş koyunca da güzel oluyor. Benim bugün kişnişim yok. Dün keşkek yapmıştım. Yani keşkeğin içine koydum. Zaten belki biraz keşkek de ısıtırım bunun yanında. Yani ekmek yememek için. O da olabilir. Şu salçayı da alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Tamam babacığım, geliyorum. Böyle arkadaşlar. Tamamdır. Evet arkadaşlar, altına maydanoz bıraktım. Patates bıraktım. Hamza bunları yer inşallah. Şimdi biraz da limon. Bir tane limon bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine de bunun üzerine de e, hamsilerimi şey yapacağım. Mısır ununa bulayıp üzerlerine dizeceğim. Ondan sonra yağ dökeceğim üzerine. Sonra fırına. Kuru soğan bırakmamıştım arkadaşlar. Kuru soğan da unutmuştum. Bıraktım. Baktım bir eksiklik var aslında da. Ee, onu da bıraktım. Şimdi balıklar.
Anne be.
Mustafa sakin ol.
Anne be.
Tamam hadi hadi gidelim. Şimdi ben bunu fırına atacağım. Üzerine folyo bırakıyorum normalde. Piştikten sonra kızartıyorum. Ama e, bugün folyo da yok. Dikkat etmemişim. Anneciğim tamam. Hadi tamam. Hadi gel içeri gidelim. Şimdi bunu fırına veriyorum arkadaşlar. Böreğim çıktı arkadaşlar. Ben unuttum size bunu fırına atmadan önce göstermeyi. Hamza geldi ya, ondan sonra aklım gitti. İkisi kavga edince Musti ile o. Unuttum. Ee, ben diğer e, bu hafta aldığım yufkadan da kullandım bir tane. Biraz sanki az geldi. İki katına ben o harcı ekledim. Üzerine yoğurt sürdüm arkadaşlar. Biraz da yağla birlikte. Böyle yanık gibi geliyor ama yanık değil yani. Şimdi domates doğradım arkadaşlar. Çeri. Bu salataya çeri domates yakışıyor. Ama sizin yoksa zaten bu mevsimde gerçi çeri vardır da. Ve bol sarımsak arkadaşlar. Şöyle ben bunu dökeceğim sonra. Üzerine de bol nar ekşisi. Çok az bir çiçek yağı ve tuz. Tamamdır.
Ve yemek hazır arkadaşlar. Şimdi ben artık masayı hazırlıyorum. Şöyle tabii Hamza burada yine yemiyor arkadaşlar. Hem istediği bunu şey diyor bana, diyor ki ben böyle dememiştim. Balık tavasında yapacaksın demiştim. Ben de dedim ki balık tavamız yok, o zaman yemeyeceğim dedi. Makarna haşladım. Şimdi yoğurtlu makarna yiyecek arkadaşlar. Yani güzelim yemeği yemiyor. Ha bu arada şey salata bu. E, sarımsaklı roka salatası arkadaşlar. Buna nar ekşisi, sarımsak böyle doğranıyor, rende olmuyor. Bu sakın öyle bir hata yapmayın. Asla tat almazsınız. Hamza bak elini keseceksin. Bırak ben yapacağım anneciğim. Bekle, hemen kapatıyorum. Ondan sonra rokaları iri iri doğruyoruz. Ee, çeri domates, sarımsak ve nar ekşisi. Biraz tuz arkadaşlar. Yağ istemezseniz koymayabilirsiniz. Hatta ben koymadım bile. Böyle soframız da hazır. Çorbamız eksik. Şimdi ben artık sofrayı hazırlıyorum. Yemeğe. Bunu da Emrah'la hazırladım arkadaşlar. Canı çekmiş balık. Ona. Şimdi Hamza götürüyor. Biz arabaya bindik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hava çok soğuk gerçekten. Gündüz çok güzeldi. Ve arabada çalışmıyor işte böyle gördüğünüz gibi. Şimdi camlarımızı temizleyelim. Şimdi yola çıkalım. Evet, giderken Nisa'yı da aldık. Alıyoruz daha doğrusu. Pardon Nisa'cığım. Dur o böreği. Ha, dur bir dakika. Nisa neredesin?
Anneciğim geldim.
Oradan geliyorsun.
E bu kapı kapalıdır. Bak kilitlidir.
Ha, tamam hadi.
Harun'un selamı vardı.
Aleykümselam. Gelseydi görseydim ben de Harun'u.
Dedim abla demiyorum Harun uyuyor.
Kaç saat çalıştın bugün?
İnan ki o kadar çok çalışmışım ki artık beynim.
Abla onlar ne?
Beynim patladı.
E hadi.
Kitap ablacığım.
Şimdi biz hadi gidiyoruz. Nisa'yı da aldık. Selda'ya gidiyoruz. Ramço'ya gidiyoruz. Orada buluşuruz artık. Efendim Musti. Musti burada evet. Ben Selda'ya börek getirdim ama Nisa arabaya bindiğindendir yiyor. Hadi Musti koş. Musti koşabilirsin. Afiyet olsun. Hadi artık yukarıda görüşürüz. Sakin sakin. Çok ayıp. <laughs> Evet arkadaşlar biz yukarı geldik. Sağ olsun Selda biz gelmeden hazırlamış. Ben Nisa'yı da almaya gittim. Ya ara biraz geciktim. Şu Selda'nın kuruttuklarını size göstereyim arkadaşlar. Dur onu paylaşayım arkadaşlarımla. Sevgili çalışkan gelinim Sera Vlog. Biliyorsunuz zaten. Bu portakal mıydı Ramço? Ramço bu portakal mı? Bu cennet hurması değil ya. Cennet, cennet hurması bu bu. Ha, can, cennet hurması tam tam pardon. Ondan sonra incir kurutmuş. Sanki şeftali de kurutmuştu. Böyle şimdi çaylarımız geliyor. İçelim. Görüşürüz tekrar.